Sağ olun, nasılsınız, iyi misiniz? Hocam nasılsınız? Çek bak.
Amca hayranın bir haftadır geliyor,
Ben zannediyorum bizde resim, bizim numaram da kayıtta bende de var herhalde telefonu ya.
bir haftadır geliyor sürekli şey. Ta Harran'dan gelip buraya geliyor.
Allah razı olsun. Hoş geldin. Sizler Maşallah.
En büyük abim Mehmet.
Esas bu en genç duran burası. <laughs> Eyvallah. Dayı hürmetler ellerinden öperim dayı.
Abi bu kırmızı olmuş ha.
Fatih Mehmet Bucak abimize desteklememizin tek sebebi sadece ben bir kelimeyle söylemek istiyorum. Adam. Adam gibi adam olduğu için biz onunla birlikteyiz. Allah'ın izniyle de 7 Haziran'a kadar elimizden geldiğince onun için çalışmalarımızı sürdüreceğiz. İnşallah onun gerektiği yere göndereceğiz. Şu an yani Urfa'da o kadar geziyoruz, ediyoruz. Haliyle herkes bazı adayları da görüyor. Ama kendisine karşı ayrı bir sempatimiz var. Kişiliğinden ötürü, ailesinden ötürü onu seviyoruz. Allah izin verirse inşallah 7 Haziran'a kadar dediğim gibi en güzel şekilde çalışacağız. Eşimize, dostumuza, akrabamıza. İşte inşallah 7 Haziran'da göndereceğiz.
Değerli dostumuz Hüseyin Ateş'in katılımıyla bir ailemiz daha da güçlendi. Seçimdeki yolumuza daha güvenli adımlarla devam ediyoruz. Kendisi bugüne kadar her platformda bizi bir dost olarak canı gönülden desteklediği için ayrıca minnettarım. Bugün de şeref verdi geldi ve bizi seçimde desteklediği için açık çek gibi konuştu ve bizi net bir şekilde desteklediği için kendisine minnettarım, sağ olsun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.